Şevval Hanım, bir haber çıktı. Bir motorlunun ters şeritten gelip size çarptı. Daha sonrasında hayatını kaybettiğine yönelik neler oldu, neler yaşandı sizden öğrenebilir miyiz?
2005 senesinde yaşandı böyle bir hadise. Çok üzücü aslında ama tabii 8'de 8 karşı taraf kusurlu idi.
Hı hı.
Çünkü hem ters yönden geliyordu hem kırmızı ışıkta işte kask yok, ehliyet yok, ruhsat yok. Yaşlı da bir amca, yani 79 yaşında Adem amca. Bir gözü de görmüyordu. Benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu çünkü o bana aslında çarptı. Bazı şeylerin önüne geçilmiyor. Böyle bir şeye vesile olmuş gibi oldum.
Evet.
Ama benim bir tabii ki suçum yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama üzerinden 16 yıl geçti. Yeni bir hadise değil.
Değil.
Evet.
Efendim büyük geçmiş olsun diyelim. Biz tabii ki de şimdiden öğrendikten sonra biz de üzüldük amca için. Ama sizde hiçbir şekilde kusur bulmadı ve siz yeşil ışıkta geçiyorsunuz. Karşı tarafı kırmızı yanıyor ve ters şeritten.
Yok, bütün saydıklarım hepsi o dönemde zaten hani tespit edilmiş şeyler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani kırmızı ışıkta geçiyor, ters yönden geliyor.
Anladım. Yok. Hı hı.
Ehliyet yok, ruhsat yok, kask yok.
Hı hı. Sizin de kullandığınız minibüs vardı sanırım.
Evet, ben yine benim prensesi kullanıyordum.
Evet. Hı hı.
Yani ben 17 yıldır onu kullanıyorum.
Hı hı.
Yani bundan başka da bir kazam olmadı. Bunda da gerçekten hiçbir suçum yoktu.
Hı hı.
Yani olsaydı bunun bedelini öderdim mutlaka.
Tabii. Efendim minibüse geri dönmek istiyorum. Çok tatlı, çok sempatik. Yazın beraber olacak mısınız minibüsünüzle tekrardan?
Ya işte ben o benim için prenses, yani ondan çok kolay vazgeçmem ama zaten 17 senedir kullanıyorum dedim ya, hani her sene yazın ne bileyim karda kıyamette de kalsam beni ağırladı.
Dağlara, tepelere gidecek misiniz?
Çok böyle dağ başında da kalsam işte, çünkü daha önce de karavandı. Yani sonrasında ben bir şey olmuş da karavana çevirmiş değilim. Kamuran Usluer'den bana yadigardır.
Aa.
17 sene önce rahatsızlandığında
Hı hı.
sen alır mısın, sevdiğim birine gitsin istiyorum demişti. Tabii ki alırım Kamuran abicim demiştim. O günden beri yani biraz da hatırasını yaşatmak için hiç satamadım, satmak da istemedim.
Sizi hiç yarı yolda bıraktı mı?
Vallahi bırakmadı. Tam tersi.
Ben onu bıraktım.
<laughs> Yok yok, ben de onu bırakmadım gördüğünüz gibi.
<laughs>
Ama mesela yıllar önce böyle bir kar yağışına denk gelmiştim. Sanıyorum güneyden bir yerden geliyordum ama Nisan ayıydı. Birden bir kar yağdı ve 30 kilometre tır kuyruğu oldu.
No.
Susurluğa yakın bir yerde. Herkes kaldı ve biz tam da öyle pazardan <laughs> alışveriş yapmıştık. Peynirimizden suyumuza, çayımıza, ekmeğimize, her şeyimiz vardı. Uyuduk.
Kaç gün sürdü o?
Tuvaleti var. Yo yo, bir gün. Yani bir günde birkaç saat, bir 4-5 saat filan.
Ha. Hı hı.
Ama hani sıcak ve karnımız aç değil.
Hı hı.
Hani ihtiyaçlarımızı giderebileceğimiz, uyuyabileceğimiz böyle bir şey olduğu için karavan her zaman benim için bir mucize gibi bir şeydir.
Peki ben otomobil değil minibüs şoförüyüm diyor musunuz?
Yo, ben şoförüm ya. İyi şoför olduğumu düşünüyorum. Yani onu <laughs> şey için söyledim ama
Onu söyleyin.
şey, yani araba kullanmak benim için çok
Hı hı.
Hayatta en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Manuel, <laughs> otomatik, yani manueli daha çok seviyorum tabii ama bu yeni otomobillerde yani çok konforlu tabii. Ama eskileri de zevkle kullanıyorum.
Süper efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Sağ olun.